Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz şükür. Şöyle ben ne yapıyorum? İrmik helvası yapacağım arkadaşlar. Şuraya 3 su bardağı sütümü ekledim. İçine de bir çay bardağından fazla da şeker ekledim. Biraz da vanilya ekleyeceğim. Şekerli vanilya. Şurada da 2 yemek kaşığı tereyağı ve 1 su bardağı da sıvı yağımı ekledim. Şöyle bir. Burada da yemeğim pişiyor arkadaşlar. Etli kuru fasulye yaptım oraya. Şöyle bakın. Bugün orucum arkadaşlar. Allah'ım kabul etsin herkesin tutanların oruçlarını. Şöyle 1,5 su bardağı da bakın şu irmiğin hepsini edivereyim ya. Tamam. 2 su bardağı diyelim irmiğimizi artık. Şöyle şeker ile sütümü güzelce erittim. Burada da yemeğim pişiyor. Şu an saat 4.30'a geliyor. Bunu güzelce pembeleşinceye kadar kavuracağım ama biraz daha yağ edeyim. Kuru olmasın. Şöyle yağlı bir yumuşacık olsun. İlla ki insan bir oruç olunca tatlı canı istiyor. Dedim bizimkinler de helvayı severler, irmik helvasını. Dedim size bir irmik helvası kavurayım. Şurada da sütüm ısındı herhalde. Şekerim erimiş çünkü ısınmış herhalde. Bu şekilde sütümü de ettim arkadaşlar. Güzel oluyor sütüyle yaptım. Ben suyla sevmiyorum. Çünkü suyla. Şu tarafa alayım tüpümün büyük yerini. Hemen kavurayım. Pilav yapacağım. Bir de salata yaptım mı tamam. Çorba yapmayacağım. Şöyle. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Ne yemekler yaptınız?
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Bol bol desteklerinizi ve yorumlarınızı kanalıma da bekliyorum. Destek olur, yorum yaparsanız çok sevinirim. Bunu böyle güzelce pembeleşinceye kadar kavuracağım. Sütüm de şurada oldu. Hep döküldü. Bu tamam, bunu kapatayım. Zaten onu irmiğime ekleyeceğim için çok ısıtmama gerek yok. Ben sadece şeker erimesi için yaptım. Ay. Tencerede gidip gider. Şöyle ben kavuruyorum arkadaşlar. Sütümü dökerken videomun devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle bayağı bir kavruldu. Kırmızılaştı. Ben bunun içine de biraz ceviz ektim. Şimdi sütümü dökeceğim. Şöyle bir. Aa, kaşığım düşürdü. Kaşığım düştü arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle şimdi kapağını kapatacağım ve pişsin. Çok suyunu çektirmeyeceğim arkadaşlar çünkü kuru olur. Kuru oldu mu tadı olmaz. Böyle az sulu koyacağım. Bu şekilde yaptım. Şimdi de diğer pilavımı, salatamı yaparken görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız bugün Perşembe. Herkese hayırlı perşembeler. Ben şöyle dün süt vardı. Onu puding yapıyorum. Şöyle boşa gitmesin diye. Şuraya mantarımı koydum haşlansın diye. Bir kurabiye yaptım. Dünden helvam şurada. Şuraya da hamur yoğurdum. Maşallah o da kabarmış. Tencereden çıkası olmuş.
O yüzden ona da poğaça yapacağım. Şimdi hem yemeğimi yapacağım hem poğaçamı yapacağım. Şöyle tepsimi yaptım. Kurabiye yaptım bir de. Bakayım bir.
Yok, şey etmesi yok da. Bir fıkırdasın olur.
Heh, tut, tut düşmesin.
Fıkırdıyor değil mi?
Fıkırdasın. Şöyle sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? İnşallah herkes iyidir. Benim dünden biraz yemeğim var. Bir de mantar kavuracağım. Çorba yapacağım. İşte yaparsam biraz da erişte yaparım.
Mantar yemeği var mı?
Yerler. Çorba yaparım ya. Salata yaparım bir de. Ya da çorba yapmasam erişte yapayım.
Mantar fasulye var ya.
Ha, çorba yapmayayım, erişte yapayım. İki tane sulu bir arada olmaz. Bayağı koyulaştı herhalde, değil mi?
Koyulaştı galiba.
Tamam, getir kapıdan. Şuraya alalım onu da.
Soğuk oldu.
Şöyle. Böyle ben doldurayım arkadaşlar. Biraz sonra videomun devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle de anneciğim telefonların sesini biraz kısın. Şöyle şu tepsimi yağlayayım arkadaşlar. Şöyle güzelce. Hamurum nasıl da güzel, nasıl da güzel kabarmış bakın. Çok güzel hamurum olmuş. Şimdi bunu da bir poğaça yapayım. Şöyle. Bir yandan da yemek yapıyorum arkadaşlar. Allah'ım kabul etsin. Oruç tutuyorum çünkü. Şu şekilde güzel kabarmış ama sanki sert gibi mi ya? Hamza Eymen sesini biraz kısın. Şöyle küçük küçük yapacağım. Şurada da kuru peynirim var. Şöyle. Şu şekilde. Ay. Böyle koyacağım arkadaşlar.
Şöyle çok büyük yapmayayım poğaçalarımı da. Tezgah dar olduğu için nereye neyi koyacağımı şaşırıp kalıyorum. Şöyle elimde basayım şöyle arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? Vallahi ben dün işte süt fazla olmuş dedim. Ben ne yapacağım? Birazını yoğurt yaptım. Birazına da dedim şöyle poğaça yapayım. Ablam gelmiş. O da yarın gelir inşallah. Yarın gelir kahvaltıya diyeyim ona. Şöyle. Bunlar büyük. Bir büyük oluyor, bir küçük oluyor. Şu an saatim de 5'e geliyor. Hemen bu poğaçayı yapıp bitirip yemeğime koyulmam lazım. Altta ezan okunuyor çünkü. Bu şekilde böyle böyle yapayım arkadaşlar. İleriki zamanlarda görüşürüz.